Allah'ın güzel kulları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini öğrenmeye devam ediyoruz inşallah. Rabbim kendisine layık kul eylesin, Habibi edibine layık ümmet eylesin. Bizleri ne için yaratmışsa onun için yaşayan bahtiyarlardan olmamızı nasip eylesin. Bugün hayır ehlini ziyaret, iyi insan olmak, iyilerle beraber olmak, daha doğrusu kişi dostunun dini üzeredir çerçevesinde beraber olduğumuz, birlikte olduğumuz, muhatap olduğumuz kişileri belirlememiz, seçmemiz gerektiği konusunda hasbihal edelim inşallah. Rabbim bizi de hayır ehlinden eylesin, bizi iyilerden eylesin. İyilerle beraber bizleri haşr-ı cem eylesin inşallah. <clears throat> Birisi, Peygamber Efendimizin şu sözlerini naklettiği rivayet olunur. Birisi başka bir beldede bulunan din kardeşini ziyarete giderken Allah Teala yolda onu bekleyen bir melek görevlendirir. Adam meleğin yanına gelince melek ona nereye gittiğini sorar. Bir adam bir bölgeden çıkıyor, başka bir yere gidiyor. Buradan çıkıp Boyabat'a gittiğini hesap edin mesela. Meleğin yanına gelince melek ona nereye gittiğini sorar. Der ki adam, şu beldede bir kardeşim var. Onu ziyarete gidiyorum. Melek tekrar sorar. Ondan sağlayacağın bir çıkar için mi gidiyorsun? Yani bir faydan mı var, bir menfaatin mi var? Bir elde edeceğin bir karın mı var? Onun için mi gidiyorsun? Der ki adam, hayır, ben sadece o zatı Allah için seviyorum. Ee, onun için gidiyorum. Sadece Allah için seviyorum, onun için gidiyorum. Bunun üzerine melek şöyle der. Dikkat ediniz Allah'ın güzel kulları. Ben Allahu Teala'nın sana yolladığı elçisiyim. Sen o adamı nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor. Sen o adamı nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor. Meseleyi anlamamız açısından Allah için birisini sevdiğimizde, Allah için birisini ziyarete gittiğimizde bir menfaatimiz yok, bir karımız yok, ticari bir ilişkimiz vesilesiyle değil, ondan elde edeceğimiz bir e, menfaat, yarar için değil, karımız için değil, Allah için dost sevdiğimiz birisini, Allah rızası için sevdiğimiz birisini ziyarete gidiyoruz ve verilen cevap: sen o adamı nasıl seviyorsan Allah da seni öyle seviyor. Müslim bir otuz sekizinci ayet-i kerime, otuz sekizinci hadis-i şerif. Ee, devam edelim. <clears throat> Bakın sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, her kim bir hastayı ziyaret eder veya Allah için sevdiği bir zatı ziyaret ederse, hani e, geçen derslerimizde hasta ziyaretiyle ilgili olarak hani e, hakkul müslimi alel müslimi hamsün maddesinden E, Müslümanın diğer Müslümanlar üzerindeki beş hakkından hasta ziyaretini de saymıştık ya. Raddüsselam ve icabetü'd da've ve iyadatul meriz e, maddelerden birisiydi. Hasta ziyaretinde bulunmaktı. O hasta ziyaretinin ne olduğunu fırsat olursa önümüzdeki günlerde paylaşalım inşallah diye ifade etmiştim. E, şimdi söyleyelim durumu, paylaşalım. Her kim bir hastayı ziyaret ederse veya Allah için sevdiği bir zatı ziyaret ederse, bir hastayı ziyaret ettiniz ya da Allah için sevdiği bir zatı ziyaret etti kişi, ifadeye dikkat ediniz. Bir melek şöyle der: dünya hayatın hoş olsun, ahiret hayatın da hoş olsun, makamın cennet olsun diye seslenir. Kim? Bir melek sesleniyor. Meleğin duası makbul dua değil mi? Siz bir hastayı ziyaret ettiğinizde ya da Allah'ın bir kulunu, Allah'ın yarattığı bir kulu sevdiğiniz için ziyaret ettiniz Allah rızası için. Bu durumda bir melek sesleniyor. Diyor ki dünya hayatın hoş olsun, ahiret hayatın da hoş olsun, makamın cennet olsun diye sesleniyor. Ne güzel bir nimet değil mi? Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki beş hakkını sayarken sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sebeple <clears throat> hemen yanı başımızda saf tutan kardeşimizin mahallemizde, köyümüzde, alt katımızda, üst katımızda, binalarda yaşarken beraberimizde yaşadığımız, toplumu birlikte, birlikte paylaştığımız kardeşlerimizin hastalarını ziyaret ettiğimizdeki mükafatı görüyor musunuz? Melek tarafından nidada bulunulacak. Denilecek ki dünya hayatın hoş olsun, ahiret hayatın da hoş olsun, makamın cennet olsun diyecek bir görevli melek. Rabbim dünyamızda da ahiretimizde de iyilik ve güzellikler versin. Neticesi cennetle taltif edilmiş olan bir hayatı yaşamayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Meleğin bu duasına da muhatap eylesin bizi. Hastalarımızı ziyaret ederek, toplumsal birlikteliğimizi temin ederek ve devamlılığını, birlik beraberliğimizin devamlılığını sağlayarak. Bakınız, iyi arkadaşla kötü arkadaşın misali sevgili Peygamberimiz buyuruyor. Buhari ve Müslim hadisidir. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali, güzel koku satanla demircinin misali gibidir diye tarif ediyor sevgili Peygamberimiz. Anlayabilmemiz açısından hepimizin gözünde canlandırabileceği somut örneklerle anlatıyor. Güzel koku satan adam ya sana güzel kokusundan bir şey verir. Öyle ya, güzel koku satan bir yere girdiniz, güzel koku satan bir şey verir. Veya sen satın alırsın. İçerideki hepsi güzel koku zaten. Hangisini alırsan bir güzellik alırsın. Ee, yahut ondan hoş koku koklarsın. Bir çiçeğin yanından geçerken bile mesela, değil mi? Yani kokusunu duyduğumuz haz yetiyor zaten. İyi arkadaşın misali bu. Ama Körük çeken demirciye gelince ondan sana ya bir kıvılcım isabet eder, elbiseni yakarsın yahut da körüğün kötü kokusundan rahatsız olursun. Yani neyin yanında bulunuyorsan ondan bir şekilde etkilenirsin. Müsbet menfi mutlaka etkilenirsin. O sebeple iyinin yanında bulunmak gerek. O sebeple iyilerle beraber olmak gerek. Salih kullarla beraber olmak gerek. Rabbim bizleri salih kullarıyla beraber haşr-ı cem eylesin inşallah. Bakınız mesela evlilik konusunda da e, Buhari ve Müslim hadisinde geçer. Peygamber Efendimiz nasıl buyuruyordu ölçüyü? Yani iyilik, güzellik e, tercih sebebi olması hasebiyle. İnsanlar evlenmek istedikleri kadında dört şey e, ararlar. Dört gerekçeyle e, evlenmeyi tercih ederler. Zenginlik, soy, güzellik ve dindarlık. Peygamber Efendimiz madde madde sayıyor. Zenginlik, soy, güzellik ve dindarlık. Devam ediyor sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki sen dindar olanı tercih et ki mesud olasın. Fezfar bizatiddin teribet yedake. Orijinalinde böyle geçer. Sen dindar olanı seç ki mesud olasın. Halbuki parayı saydı, zenginlik saydı, asalet saydı, soy saydı, sıraladı değil mi? Sevgili Peygamberimiz sıraladı. Zenginlik, soy, güzellik, dindarlık madde madde dördünü de saydı. Ama devam etti sevgili Peygamberimiz buyurdu ki sen dindar olanı seç, mesud olasın bu sayede. Yani sadece güzellikte, sadece parada, sadece asalette, soyda neyse, bunlarda mutluluk aradığında, huzur aradığında, ağız tadı aradığında, geçim güzelliği aradığında bir aşamadan sonrasında ebter kalacaktır, kesik kalacaktır, yetmeyecektir yani. Sadece güzelliği için. Tamam, bugün böyle. E, yüzüne bir sivilce bir şey çıktı, güzellik bitti. Geçti artık. Ya da bugün böyle üç beş sene sonra yüzlerin etleri sarkmaya başladığında, göreceli olan güzellik geçmeye başladığında ne olacak? Huzursuzluk mu başlayacak? Bu sebeple formülü sevgili Peygamber Efendimiz en başında söylüyor. Fazfar bizatiddin teribet yedake. Sen dindar olanı seç, seç ki, dindar olanı tercih et ki mesut olasın, mutlu olasın. Rabbim yuvalarımızda huzur, mutluluk, bereket nasip eylesin. Rabbim nesillerimize salih, saliha eşler nasip eylesin. Ve <clears throat> nesillerimizi namaz sevdalısı eylesin. Nesillerimizi Muhammed Mustafa sevdalısı eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bakınız sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki <clears throat> ancak gerçek mümin kimseler ile arkadaş ol. Bize dünya ve ahiret rehberi olacak sevgili Peygamberimizin e, tavsiyesi, öğrettiği e, usule bakınız. Ancak gerçek mümin kimseler ile arkadaş ol. Yemeğini de ancak Allah'tan sakınan muttaki kimseler yesin. Yemeğini de ancak Allah'tan sakınan muttaki kimseler yesin. Evinde bereket bulasın, huzur bulasın. Rabbim hanelerimize bolluk bereket nasip eylesin inşallah.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, İnsan dostunun dini üzeredir. Dolayısıyla kişi kiminle dost olduğuna dikkat etsin. Çok net bir ifade değil mi? Er-raculu ala dini halilihi. Peygamber Efendimizin net ifadesi. Kişi dostunun dini üzeredir. Er-raculu ala dini halilihi. Bu sebeple kişi kimi dost edindiğine dikkat etsin. Dost olacak kişiyi iyi seçsin. Kişiyi bugünden yarına daha fazla yanlışa sevk edecek kişi midir değil midir dikkat etsin. Kendisini hayra mı davet edecek, hayrına mı vesile olacak, hayırda mı ortaklık yaptıracak, yoksa şer işlediği konularda kendisine arkadaş, kendisine ortak mı alacak, şerrini mi artıracak, yanlışa düşmesini mi e, temin edecek, yanlışa düşmesini mi sebep olacak? Dikkat etmek gerekiyor. Bizi وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ ayet çerçevesinde hayır ve iyilikte birbiriyle yarışanlardan eylesin Rabbim. Bizi hayra anahtar, şerre kilit eylesin. Şer kapılarını kapatmamıza vesile eylesin Rabbim bizleri. Ve وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ kötülükte, günahta, yanlışta, uygun olmayan durumda birbirinize yardım etmeyin buyuruyor ayet-i kerime. İyilikte ve hayırda yardımda bulunun. Ve teâvenû alel birri ve't-takva. Allah'a gereği gibi kullukta birbirinize yardımcı bulunun. Arkadaşın seni Allah'a davet etsin. Allah'tan daha fazla korkmaya, Allah'a gereği gibi kulluk yapmaya meylettirsin seni. Arkadaşını gördüğünde Allah'ı hatırlayabilesin. Ve dahi bizi gören kişi bizde Allah'ı ve Resulünü hatırlayabilsin. Benim yaşantımı gören kişi Allah ve peygamberine daha fazla sevgi duyabilsin. Benim yaşantımı örnek alabilecek bir durum görsün bende. Öyle olması gerekiyor değil mi? Hani e, ifadelerde geçer ya, seni öldürmeye gelen sende dirilsin diye geçer ya. Bizi gören kişi bizde Allah'ı ve peygamberi daha fazla sevecek yaşantı görsün. Sözümüzde, gözümüzde, elimizde, halimizde, kalimizde, her halimizde, her halimizde bizi Allah'a ve peygambere daha fazla yanaştıran şekilde tavırları yapıyorken görsün kişiler. Belki onların da hayrına, iyiliğine vesile oluruz. Rabbim bizi iyilik üzere olmaktan, hayır üzere olmaktan ayırmasın. Kalplerimizi imanla müşerref olduktan sonra eğriltmesin Rabbim inşallah. İnsan dostunun dini üzeredir. Dolayısıyla kişi kiminle dost olduğuna dikkat etsin buyurdu sevgili Peygamberimiz. Başka? Bir bedevi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle sorar. Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak?
Ya eyyuhar Resul, metes sa'a? Kıyamet ne zaman kopacak? Peygamber Efendimizin cevabı aynen şöyle. Hani kıyamet ne zaman kopacak dedi ya, şöyle olacak, böyle olacak demedi sevgili Peygamberimiz. Buyurdu ki, kıyamet için sen ne hazırladın? Peygamberimizin verdiği cevap bu şekilde. Kişi tekrar der ki, amel olarak fazla bir yaptığım durumum yok ama Allah ve peygamber sevgisini hazırladım. Yani Allah'ı ve peygamberini seviyorum der. Bunun üzerine sevgili peygamberimiz de öyleyse kişi sevdiği ile beraber olacaktır buyurur. Öyleyse sen sevdiğin ile berabersin buyurur. Sordu Bedevilerden birisi, ya Resulallah metessâ'a, kıyamet ne zaman kopacak? Peygamber Efendimiz cevap veriyor orijinalinde geçen şekliyle. Ma adette leha, sen ne hazırladın ona? Kıyamet kopacak. Muhakkak kopacak. Sen de e, zaten senin ölümün küçük kıyamet. Yani sen öldükten sonra dünya bin yıl daha yaşasa zaten bir anlamı yok. Sen öldükten sonra küçük kıyamet. Senin kıyametin koptu. Sen kendi kıyametin kopmadan önce hazırlanmaya bak. Dönüş yok çünkü. Kendi kıyametin koptuktan sonra yeniden gelip de alnını secdeye koyma seçeneği yok çünkü. Hayır hasenatta bulunma seçeneği yok çünkü. Bitti. Benim kıyametim koptu. Peygamber Efendimiz şöyle cevap veriyor. مَا أَعْدَدْتَ لَهَا ya Resulallah. Meta sa'a ya Resulallah sorusuna مَا أَعْدَدْتَ لَهَا cevabını verir. Sen ne hazırladın onun için? Kişi de amel olarak bir, bir yaptığım, biriktirdiğim fazla bir amelim yok ama Allah ve peygamber sevgisini hazırladım der. Sevgili peygamberimiz de buyurur ki el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. El mer'u ma'a men ahabbe. Rabbim bizi sevdiği kullarla beraber olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim sevdiği kulların sevgisini de bizim gönlümüze nakşeylesin. Sevmediği ortamlarda, sevmediği durumlarda kişilerle birlikte olmaktan muhafaza buyursun. İnsanların hayrına, iyiliğine, onları hayra çağırmaya bizleri vesile eylesin inşallah. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Aynı kişi dostunun dini üzeredir olduğu gibi. Er raculu ala dini halilihi. Bu sebeple kişi kimi dost edindiğine dikkat etsin buyurdu ya sevgili Peygamberimiz. Kişi sevdiği ile beraberdir. Dünyada kimi sevdiğinize dikkat edin. Hesap gününde onunla beraber haşrolacaksınız. Rabbim sevdiği kullarıyla beraber bizleri haşreylesin. Doğrudan cennete giden bahtiyarlardan eylesin.
Neticesinde e, cennette cemalini görmeyi bizlere nasip eylesin. Ma a'dette leha sorusuna sen ne hazırladın diye sormuştu ya sevgili Peygamberimiz. Bizim de fazlaca bir amelimiz yok ya Rabbi. Bizim de fazlaca bir amelimiz yok. Amellerimiz kırık dökük belki. Amellerimizin gösterişi var, kibiri var, yanlışı var, e, eksiği var, samimi olmayan kısımları var vesaire. Amellerimiz belki yüzümüze çarpılacak durumda. Allah muhafaza Rabbim hesap günü amelleri suratına çarpılanlardan eylemesin. Ya Rabbi amellerimizin kırıklığına döküklüğüne bakarak hesap gününde bizleri rüsvayı alem eyleme Allah'ım. Bizler de amel olarak fazla bir şey, fazla bir amel, namaz, oruç vesaire ibadetlerimizde ziyadeleştiremedik belki. Gecelerimizi teheccüdle zenginleştiremedik belki. Sadakalarımızı daha fazla muhtaca, ihtiyaç sahibine ulaştıramadık belki. Belki amellerimizde eksiklik var ama Ya Rabbi seni ve Resulünü canımızdan çok seviyoruz Ya Rabbi. Bizleri de hesap gününde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte haşr-ı cem olabilmemizi nasip eyle Ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr olabilmeyi bugün burada buluştuğumuz gibi hesap gününde de bir araya gelebilmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Amellerimizin eksikliğine, kırıklığına, döküldüğüne bakarak katın dualarınıza. Ya Rabbi seni ve Resulünü canımızdan çok seviyoruz Ya Rabbi. Bizi hesap gününde Peygamber Efendimizle beraber eyle Ya Rabbi diye katın dualarınıza. Rabbim bizleri de nesillerimizi de Peygamber Efendimizin yolundan gidenlerden eylesin inşallah. <clears throat> Devam edelim. Ee, bir başka ifadede aynen bu hadis şöyle devam eder. Çok oruç, çok namaz, çok sadaka hazırlayamadım ama Allah'ı ve Peygamberini çok seviyorum diye ifade ettiği aktarılır. Cevaben sevgili Peygamberimizin o zaman el mer'u ma'a men ahabbe cevabı ifade edilir. Kişi sevdiğiyle beraberdir buyurmuştur. <clears throat> Birisi Peygamber Efendimiz'e gelir ve şöyle söyler. Ya Resulallah, bir topluluğu seven fakat onlara yetişemeyen kimse hakkında ne buyuruyorsunuz? Bir topluluğu seviyorsunuz, bir ortam var, bir grup var. Fakat onlara yetişemeyen hakkında ne buyuruyorsunuz sorusuna Peygamber Efendimiz az önce verdiği cevabı ifade eder. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraber olacaktır. O yüzden kimi sevdiğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bakınız, Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Bir kimsede şu üç özellik bulunursa imanın hazzını duyar.
Bir kimsede şu üç özellik bulunursa imanın hazzını duyar. İmanının lezzetini almak isteyen, imanının tadının farkına varmak isteyen kişi Peygamber Efendimizin öğüdüne, Peygamber Efendimizin tavsiyesine, asırlar ötesinden günümüze e, projektör tutan fer, fermanına kulak versin değerli kardeşlerim. Bakınız buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Bir kimsede şu üç özellik bulunursa imanının hazzını duyar. Allah ve Peygamberi kendisine her şeyden daha sevgili olursa, Allah'ı ve Resulünü her şeyden daha fazla sevmek, çoluk çocuğumuzdan da, biriktirdiğimiz, yığın yığın biriktirdiğimiz malımızdan da, tarladaki çeltiğimizden de, arsamızdan, yatımız katımızdan da Allah'ı ve Resulünü her şeyden fazla sevebilirse, başka, sevdiği kimseyi yalnız Allah için severse, bir menfaate mebni değil, bir çıkar için değil, bir kar elde edeceğim, bana yarın faydası olur, kenarda dursun diyerek değil, sevdiği kimseyi yalnız Allah için severse. Başka, Allah onu kafirlikten kurtardıktan sonra tekrar ona dönmeyi ateşe atılmak kadar çirkin görürse, Sebbit kalbi ala dinik ya Rabbi. Kalplerimizi dinin üzere sabit kıl ya Rabbi. Bilerek bilmeyerek düştüğümüz yanlışlarımız var ise onlardan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri sana layık kul, Habib edibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Diyelim, şu hadisi söyleyeyim bitireyim. <clears throat> Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, beni yaşatan Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz ve birbirinizi sevmedikçe de olgun mümin olamazsınız. La tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tahabbu. Sevgili Peygamber Efendimiz ifade etti. Size yaptığınız zaman birbirinize olan sevginizi artıracak bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Efşus selame beynekum tahabbu diyor yani. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennet yok. Ama dikkat edin Allah'ın güzel kulları. Sevgili Peygamber Efendimiz bize ne kadar net ve güzel şekilde ifade ediyor. Ama ve la tu'minu hatta tahabbu. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Birbirinizi sever misiniz? Sevseniz iyi olur. Lütfen sevgide bulunur musunuz demiyor.
Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız buyuruyor. Olgun imana erişmiş olmazsınız buyuruyor. Ve devam ediyor. Efşus selame beynekum tahabbu. Aranızda selamı yayın ki bu birbirinizi sevmenize vesile olacaktır. Size birbirinizi sevmenizi artıracak bir şey söyleyeyim mi? Efşus selame beynekum. Selamı aranızda yayınız buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Rabbim Peygamber Efendimizin öğrettiği şekliyle hayat idame ettirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Aramızda selamı yayanlardan eylesin. Birbirimizi Allah için sevenlerden eylesin. Herhangi bir menfaat, çıkar, kar, yarın bir işime yarar düşüncesiyle değil de Allah'ın kulu olduğu için birbirimizi sevebilenlerden olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Bizi de sevdiği kulları zümresine Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri dahil eylesin.